Merhaba arkadaşlar, ben LPS Muffin'den Pamuk Şekeri. Bugün sizlerle yemek programı part 4'ü çekiyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi gerekli malzemeleri sayalım. Ama önce ne yapacağımızı söyleyelim, değil mi? Bugün sizlerle birlikte fırında balık yemeği yapacağız. Gerekli olanlar tabii ki 2 ya da 3 tane. Siz istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Ben 2 tane kullanacağım. 2 tane balık ve haşlanmış mısır ve havuç, zeytinyağı veya ayçiçek yağı, istediği, yani size bağlı, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ve tabii ki de soğan. Dediğim gibi siz istediğiniz kadar soğan koyabilirsiniz veya diğer şeylerden. Ve tabii ki de yemeği yapabileceğim için bir fırın kabı. Şimdi hemen başlayalım. Yere düştüm. Evet, şunu şöyle koyayım. Şunu şöyle koyayım. Kenara çekeyim ki yemeği yapabilmem için kendime yer açayım. Ve tabii ki de şöyle küçük bir tava lazım. Şimdi böyle soğanlarımı küçük küçük küp şeklinde şey yapacağım, doğrayacağım. Ve biraz yağla birlikte ocakta kızartacağım. Evet, şimdi yağ da koydum. Şimdi ocağa götürüyorum. Ocakta böyle hafiften pembeleşene kadar, benim rengim gibi olana kadar kızaracak. Ben de o sırada havuç ve mısırlarımı ayıklayıp temizleyeceğim. Bu arada ben balıkları yıkadım, temizledim ve kılçığını ayırdım. Evet, şimdi hemen bunu yapalım. Evet, şimdi şunları çöpe atıp hemen geleyim. Evet, attım. Ben bir soğana bakayım olmuş mu olmamış mı diye. Evet, soğanımız olmuş. Şimdi hemen yemeğe başlıyoruz. Bu arada bu mısırı ben önceden haşlamıştım. Havucu haşlamadım ama böyle sonradan yemek lapa lapa olur diye. Ama siz havucu haşlayabilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Yağımızı ilave ediyoruz. Azıcık koyabilirsiniz. Maksat yapışmasın. Daha sonra soğanımızı, ama daha en önce şöyle balıklarımızı koyalım ki onlar daha iyi pişsin. Ondan sonra havucu koyalım ve mısırı. En son mısırı koydum çünkü onu daha önceden haşlamıştım. Şimdi bunu fırına verelim.
Evet, fırınımıza. Ay, içindeki havuç düştü. Fırınımıza yemeğimizi koyalım diyeceğim ama havucumuz sığmadı. Aksilikler. Evet, sonunda yani çok şükür. Fırına sığdırmayı başardım. Şimdi kapağını kapatayım. Evet, kapattım. Şimdi 180 derecede 45 dakika pişecek. Ama 45 dakika böyle oturarak geçmez. Ne yapacağız? Laptopumu getireyim ben. Evet. Getirdim. Açalım. Açamıyorum. Açtım. Şimdi biraz video izleyeceğim. 45 dakika. Çünkü çok yoruldum. Evet arkadaşlar, 45 dakika sonra görüşürüz.
Dıt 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 dıt.
Evet, yemeğimiz pişmiş. Evet, oldu. Arkadaşlar, görünüşü muhteşem. Acaba tadı nasıl? Bence tadı da göründüğü gibi muhteşemdir. Ay, şunu da şöyle koyayım. Evet, laptopumu kaldırıp yemeğimi servise sunduktan sonra sizlerleyim. Evet, şimdi biraz tabağımı alayım. Gerçekten çok lezzetli. Siz de böyle size verdiğimiz tariflerde yemekleri yapıp bizim kanalımız olan yani LPS Muffin Yemek Tarifleri web sitesine fotoğrafını çekip gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Ama şimdi kamera arkası. Bu arada arkadaşlar, kamera arkası not söyleyeceğim. Bu tamamen şaka amaçlıdır. Yani kamera arkası gerçekten de kamera arkası değil. Biz öylesine eğlenmek için çektik. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben gidiyorum. Evet, şimdi fırından yemeğimizi çıkardım. Şöyle koyayım. Şunu kapatayım ben. Ay. Hadi ama dostum. <laughs> Ay. Kapanacak mısın sen? Pamuk şeker, ne yapıyorsun? Videodayız. Of. Ama bu ocak <laughs> beni deli etti. Sinirimden gülüyorum. Lanet olsun bu yemeğe de. Benim ne günahım vardı? Evet. Yemeğimiz muhteşem duruyor. Şimdi bir de tadına bakalım. Şöyle. İğrenç bu, rezaletsiz yapmayın. Pamuk şekeri, ne diyorsun? Ama tadı iğrençti gerçekten. Galiba tuz atmayı unutmuşum. Of, pamuk şekeri çık bakayım. Of ama ya of. Bu arada şöyle bir şey var. Geldiğimde her zaman buraya takılıyorum ve her seferinde bu oluyor. Her neyse arkadaşlar, sonra görüşürüz.